Selamlar. <clears throat> Elektrikli araçlarda hangisine daha yakınız? Şimdi bir tane Tesla vardı, bir de diğerleri vardı. Şimdi BYD var ve Tesla var arkadaşlar. Tesla standart modelini piyasaya sürdü. Bir hayal kırıklığı var. Nasıl bir hayal kırıklığı standart modelde? 60'lık batarya diye sattığı şey 53,5'luk çıktı. Yani bu resmen dolandırma. Efendim şimdi 53,5 çıktı ama adam ben sana 50'lik 60'lık vereceğim demedi ki. Öyle bir şey yok. İnternette 100 455 kilometre menzil diyor. Onu nasıl yapıyor? O kilometreyi 53,5'tan hesaplarsak biz 455 kilometre oluyor o zaten. Yani nasıl oluyor? 12-13 tükettiğini, 12-13 birim tükettiğini düşünüyorum. O zaman 455 olur. Ama ve lakin ben bunu gerçekte 120 ile falan 110 ile 120 ile giderken kullandığım zaman 19 tüketir bu. O zaman da 270 kilometre. Yani 19 19 tüketir. Yani 19 kilowatt saat arkadaşlar. Anladın mı? Yani hani ben 5 litre mazot tüketiyorum ya benim taksim. Öbürününki 7 litre benzin tüketiyor ya. Bunu da 19 yani benzin olarak algılamayın. Kilowatt saat enerji diye geçiyor bu. 19 birim, 12 birim, 13 birim bunlardan konuşalım. Daha önceki videomda ben size ne demiştim? TOGG %25 daha fazla yakıyor. Yani biri 10 litre yakıyorsa biri 12,5-13 yakıyor TOGG. Bu da demek oluyor ki daha çok yakıyor. Daha çok enerji tüketiyor. Bu dezavantaj. Onun için kıyaslama yaparken bu şekilde bakacağız. Şimdi ben ne diyorum? Yani orada bilmem ne standartlarına göre menzil hesabı yapıyor. O standartları aldığın zaman 12-13 tüketiyor diye bakıyor adam bunu. 12-13'e göre hesaplıyor. Niye 12-13'e göre hesaplıyor? Çünkü sen Tesla'yı alıp şehir içinde böyle yavaş yavaş gezersen o zaman 12-13 yakıyor. Adam ona bakıyor zaten. Anladın mı olayı? Yani bir de böyle sürekli dur kalk oluyor ya, orada o standartta o kadar sürekli olmuyor. Biraz uzun yol oluyor, biraz şehir içi oluyor. Öyle bir hesap yapıyor. Ona 12-13 arası diyor. 12-13 arası tüketerekten ben sana verdiğim bataryayla 450 kilometre gideceksin diyor. Doğru. Yani bunu gerçekte fiziksel olarak alıp şehir içinde standart range için konuşuyorum Tesla'nın. Şehir içinde kullandım mı 400 kilometre gider. Ona bir şey demiyorum. Ama şehir dışında kullandığım zaman 270 kilometre falan gider. 270-280 gider. Yani nasıl kullanacağım? 120 falan kullanacağım. Ben kendi mazotlu aracımı 120'den kullanıyorum. Onu da 120 kullanacağım. O zaman 270 gider. Bu standart range. 270 olmaz, yetmez. Yani çünkü sen full doldurmuyorsun, full boşaltmıyorsun. Yani Tamamen boşaltırsan 270 gidiyor. O da yetmiyor. O zaman ne yapman gerekiyor senin? 240-250 kilometrede bir uğraman lazım. Şarj istasyonuna uğraman lazım. Diğer uzun menzillerde de 350 gider. O da 300 kilometrede bir, 325 kilometrede bir yine şarj istasyonuna uğrayacaksın. Yani birinde 250 kilometrede bir uğrayacaksın. Diğerinde 300-320 kilometrede bir uğrayacaksın. Neye göre diyorum? İşte orada bir menzil kalacak. Belli bir şey sıfıra kadar gitmeyeceksin. Yani şarj istasyonu diyelim burada var. Sıfırladın. Hadi bozuksa ne yapacaksın o zaman? Diyelim sıfıra sıfır vardın oraya. O tehlikeli bir iş de. Ya bozuksa onun için hani toptan tüketmeyeceksin. Toptan standart range 270-280 gibi hesaplıyorum ben. Toptan tüketmeyeceğine göre 250 kilometrede bir şarj istasyonu bence iyi değil. Yani peki bataryaya ne oldu arkadaşlar? 60 kW'lık bataryanın 53'ünü kullanıyorsun. 7-8 kW'ı yok ortada. Nereye gitti bu? Yani Tesla yalan mı söylüyor? Yani hani biz bunu nasıl anladık? Adamın biri tüketti komple standart range'ini. Bastı şarja. Full doldurdu. Baktı ki 53,5 almış. Ha, demek ki %1'den %100'e kadar dolduruyor. 53 aldığına göre bunun kapasitesi 53 kardeşim. Yani sen öbür tarafta gidip de cihazla ölçüp 60 diyebilirsin. Ama o 7,5-8 kW'lığını bu araç bana kullandırmıyor. Demek ki ben parasını verdiysem bu araçtaysa bu 7 kW niye bana kullandırmazsın? Yani sonraki dönemde bana parayla mı satacak acaba bunu Elon Musk? Muhtemelen şark kurnazı öyle yapacak. Diyecek ki sen bana bir 100 bin lira da at hesabıma. Ben sana işte 6-7 kilometre daha vereyim. Hadi 6 vermez 5 verir. Yani 5 de 30-40 kilometre eder arkadaşlar. Yani o zaman 300 kilometreyi bulur. Yani 270'lerden 300'ün üstüne atar. Anladın mı? 5 verse. 7,5 verebilir. Verir yani. Vermeye kalktı mı verir. Ama şu an için benim bildiğim o şeyi kullandırmıyor. Yani bunu test eden arkadaş oldu. Ben izledim testini. O 7,5-8 birimlik fazladan olan enerjiyi kullandırmıyor. Sıfırmış gibi gösteriyor. Aslında sıfır değil. Onun yazılımı öyle gösteriyor. Eğer sen ileride para ödersen 100 bin, 150 bin para ödeyeceksin. Sonra sana o menzili açacak adam. Yazılım olarak açıyor arkadaşlar. Var olan bir şeyi açıyor. E sen kardeşim bana bataryayı söylemedin ki. Gerçekten de söylemedi. Kilometre söylüyor. Böyle bir şey olur mu ya? Sen Türkiye'ye mal satıyorsun. Ne batarya vereceğini söylemiyorsun. Bu dolandırıcılık resmen.
Evet arkadaşlar, Tesla'da bu durum var. Şimdi BYD'nin modeli farklı. BYD'nin Türkiye'de satılacak olan bir modeli var. Ona bakmak lazım. Çünkü full elektrikliler iyi değil. Diyorum ya işte Tesla sattı 1 milyon 800 lira para vereceksin. Akıl parası 270 kilometre yol yapacak. Ne yapacağım ben onu? Sonra BYD gelecek. BYD'nin farklı. Ondaki şarj olayı onun 16-18 kW'lık bir bataryası var. Onun konum menzili 80. Ama onda standart bir benzinli motor var. 60 litre motor 1000 kilometre gider diyor. 6 litre yakar diyor 100 kilometrede. Bu da 80 kilometre götürür diyor. Toplamda sen 1080 kilometre gidersin diyor. Böyle diyor. Peki kullananlar ne diyor? Arkadaşlar bu aracı tanıtanlar hep doğru düzgün bir şey söylemiyor. Özellikle bizim Türkler tanıtımcı değil. Yalaka yani. O firmalarının sahiplerinin yalakaları gidiyorlar. Araç tanıtıyorsun. Ortada bir şey yok. Hiçbir verisi yok. Hiçbir şeyini söylemiyor. Kaç 2, 3, 5 aydır video çekiyorlar. Bizim Türkler özellikle hiçbir şeyini anlatmıyor bu adamlar. Yani bir de yüz binlerce takipçileri var. Yani nasıl anlatmıyor? Yani önemli olan şeyleri anlatmıyor. Yani mesela ben evde şarj yaptığım zaman kaç saatte dolacak o 18 kW batarya? Bunu söylemiyor hiçbiri. Bunu söylemiyor. Peki o 80 kilometre menzil gerçek bir menzil mi? Yani bataryanın kapasitesinin tümü mü? Bu önemli yani. Bunu söylemiyor adam. Birçok şeyini söylemiyor. Birçok özelliğini söylemiyor. Olmayacak şeyleri anlatıyorlar. Yani önemli olan benim burada kazanacağım para arkadaşım. Ben bu arabaya 1 milyon 500, 1 milyon 600 vereceksem bu araba benim işimi görecek mi? Tesla fiyasko çıktı. Yani adam kendi bataryasından çalmış, sana vermiyor. 60'lık batarya koyup 53'ünü kullandırıyor, gerisini kullandırmıyor. Öyle olmaz. Bu hırsızlıktır. Sonra evet işte bu biz nereden öğreniyoruz bu detaylı bilgileri bu BYD hakkında? Yani Avrupa'daki, Avusturya'daki yurt dışında alıp kullanıp test edenlerden öğreniyoruz arkadaşlar. Yani bir tanesi test etti. 83 kilometre gittiğini söyledi. 100 kilometreyi tamamladığında 1 litre benzin tüketiyor diyor BYD. Hayır dedi, benim 2 litre tüketti diye. Ama onu tam ölçememiştir zannedersem. Ben 2 litre tükettim dedi. Ama BYD 1.1, yani bataryayı tam kullanırsın diyor. Yani bataryayı tam kullanamıyorsun. O bataryayı %25'ine kadar kullanıyorsun. Aşağısına izin vermiyor. Yani o bataryayın %75'ini kullandırıyor. İşte 83 kilometre diyor nasılsa onu kullandırıyor. Ondan sonra benzinli motor devreye geliyor. Benzinli motor şeyi şarj yapıyor bu sefer. Aküleri şarj yapıyor. Yani benzin daha fazla tüketiyor arkadaşım.
Şimdi burada önemli olan hani bu BYD'nin yaptığı bu hibrit motor, dışarıdan şarj edilen motor. Bunun önemli olan noktası bir, eve şarj cihazını taktığın zaman kaç saatte doluyor? 6 saatte mi dolacak? 7 saatte mi dolacak? 5 saatte mi dolacak? Onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bu 18 kW BYD'ninki 7,5 kW'a kadar destekliyor. Yani bu ne demek? 2-3 saatte dolduruyor şarjını. 2-3 saatte dolduruyor. Tesla'nınki 11 kW destekliyor ama Tesla'nın yüksek kapasitesi var. 52-53 kW koyman lazım. Yani 11 koyuyorsan 4 saatle çarpsan 44 ediyor. Yani Tesla'nın 11 kW'lık bir şarj aletiyle tam şarj etmen Tesla'yı 7 saat sürüyor. Diğerinde 2-3 saat arasında sürüyor. Ancak diğerinin kilowatt şeyi çok düşük. Yani her gün takacaksınız. O 2-3 saati her gün takacaksınız. Evet, BYD'de de böyle bir durum var. Şimdi BYD daha avantajlı. Niye daha avantajlı? Her gün ben takarım. Evimde kullanırım. Evimde takarım. Evime kullanırım. Yani günlük kullanımını yaparım. Geri dönerim. Yaparım. Geri dönerim. Uzun yol gitmiyorsam. Yani bir günde herkes zaten 80 kilometre. Şehirler arası gitsem bile Manisa'dan İzmir'e 30 kilometre kardeş. 30 daha gel 60 kilometre. Yani Manisa'nın çıkışından İzmir'in girişine 20 kilometre. Hadi İzmir'in içine git 30 kilometre, git gel 60 kilometre. Daha ne yani, şehir içindeysen o sana yeter. Her gün elektrikten kullanabilirsin. O da cüzi miktar oluyor. Evet, enerjisi cüzi miktar oluyor. O elektrik yetmezse benzinli tarafa geçiyorsun zaten. Yani benzinli zaten şöyle bir mod var. Hem elektrik hem benzin kullanıyor. İki modlu kullanabiliyorsun. Sadece elektrik kullanabiliyorsun. Yani çok hızlanmalarda bu sefer ikisi devreye gidiyor. Yani diyelim birinin gücü bu kadar, birinin de bu kadar. Bu iş yapıyor. Sen çok hızlı basıyorum derken ikisi geliyor aynı. Yani ben çok hızlı istemiyorum, 100-110'a kadar gideceğim dersen elektrik senin işini görüyor. Yani elektrik 100, 160 kW mı ne, 140-160 kW'lık bir güç yetiyor. Eğer ben daha hızlı, daha iyi bir performans istiyorsam dersen bu da giriyor. Yani 100'ün üstünü iki tanesini düşün. 100, 102, 100, 130, 160 ile iki tanesini birlikte çalışıyor düşün. 100'ün altında sadece elektrikli çalışıyor düşün. İstersen 100'ün altı da benzin çalıştırabilirsin. Bu sana kalmış. İstersen saf elektrikli git 100'ün altında, istersen hibrit git. Yani hibrit ne yapıyor? Gerektiğinde elektrik devreye gidiyor. Gerektiğinde yüksek süratlere girdiğinde diğeri devreye gidiyor. Bu sefer şarj ediyor bu bataryayı. Şimdi arkadaşlar bu bataryayı şarj etmek mantıklı mı? Mantıksız. Çünkü neden mantıksız? Çünkü sen burada bir enerji üretiyorsan, bu bataryayı şarj ediyorsan, yani giderken şarj etmek, 130-140 ile gidiyorsun.
Elektrikli motor durdu diyelim. Diğeri çalışıyor. Bu sefer bataryayı şarj ediyor diğer motor. Bu mantıksız. Niye? Bir kere orada sen bir enerji üretiyorsun. Onu üretmek için benzin yakıyorsun. Benzinden öbür tarafa bataryaya şarj ediyorsun. Batarya elektrik motora gidecek. E şimdi sen burada enerji ürettin. Benzinli motor enerji üretti. Benzinli motor enerji üretti. Diyelim %10 kaybetti. Bunu bataryaya aktarırken %10 kaybetti. Batarya bunu elektrikli motora aktarırken %10 kaybetse %30, %40 kayıp olacak. Anladınız mı olayı? Niye mantıksız? Mantıklı kısmı şu. Sen evde şarj ediyorsan bunu, evde aldığın enerji direkt dışarıdan gelen enerjiyi ucuz olduğu için fiyatı direkt oraya girdiği için bataryaya orada sorun yok. Yani ucuz bir enerji alıyorsun. Hatta güneş panelin varsa diyelim 5 kW'lık güneş paneli taktın. Orada 3 kW'lık bir 3 kW'lık bir şeyle şarj ediyorsun. Direkt güneşten de alabilirsin. Yani yazın. Yani 5 kW'lık, 3 kW'lık direkt güneşten de alabilir. Hiçbir maliyeti olmadan. Ama benim sana söylemek istediğim şu. Senin şimdi bu hibrit meselesinde dışarıdan şarj olmuyorsa o hibriti çöpe at. Anladık değil mi olayı? Niye? Çünkü bir tarafta enerji üretiyorsun. Dönüşüm, oradan dönüşüm, buradan dönüşüm derken enerjinin yarısını kaybediyorsun. Ya zaten benzin pahalı. Benzinle enerji üretmek pahalı. Yani benzinle bir kere benzinli motora enerjiyi benzinli motora dönüştürmek, yani o benzinden enerjiyi benzinli motora aktarmak için çok ciddi kayıplar oluyor. Anlatabiliyor muyum? Yani o benzin pahalı bir şey. Sen bunu benzinli motora aktarabilmek çok ciddi kayıplar oluyor. İşte bunun sonucunda benzin çok tüketiyor diye biz benzinden kaçıyoruz. Benzinli motor almıyoruz. Az yaksın istiyoruz. E sen ne yapıyorsun? Ya hibrit diyorsun. Benzinli şeyi aküyü dolduracak benzinle. Akü de elektrik motoruna. E kardeş sen zaten pahalı bir enerjiyi kullandın. Pahalı enerjiyi dönüştürdün. Ek %30, %40 daha kaybettirdin. O daha pahalı hale geldi. Yani burada benzinle senin yaptığın şey aslında çok büyük bir masraf. Yani benzin direkt benzinli motora tahrik verse zaten pahalı. Sen ne yapıyorsun? O benzini ilk önce benzinli motora enerjiye çevirtiyorsun. İlk önce enerjiye çevirecek, dönüş yapacak. Bu bir çevrim orada olacak. Kaybedeceksin. Oradan yetmeyecek. O çevrimden bu sefer bataryaya bir daha çevrim olacak. Bataryadan bir daha elektrik motoruna çevrim. Bu çevrimler sonunda enerjiler kayboluyor. İşte bu benzinin daha maliyetli bir şey. Yani gösteriş olarak ne yapmış adam? İşte hibrit motor şöyle şöyle şöyle. Ya kardeşim o benim işime yaramaz ki.
Ha, belli bir noktalarda yarar. İşte çok hızlı giderken 130-140'dan aşağılara inerken bu sefer gereksiz fazla enerji oluyor. Bu enerji orada işe yarar. Enerji üretir, depolar, işe yarar. Ama yani standart sürüyorsan düz yolda bir sürü enerji çevrimi oluyor. Onlardan fazlalık enerji de işe yarar bu sadece. Anlatabiliyor muyum? Fazlalık enerji olduğunda işe yarar. Normal standart kullanımda çok daha pahalıya patlar. Bizim buradaki hibritteki amacımız dışarıdan enerji almak. O plug'dan plug in diyorlar ya, oradan almak. Oradan aldık mı ucuzsa aldığımız yer. Yani güneş enerjisinden alıyorsan sıfır. Kendin üst tarafa kuruyorsan güneş enerjini alıyorsan sıfır. Güneş enerji almıyorsan, kendi evinden alıyorsan yine ucuz. Ben kendi evimden almıyorum, dışarıdan alıyorum. Arkadaş dışarıdan alıyorsan pahalıya denk geliyor. İşte benzin, mazot fiyatına denk geliyor bu sefer. Onun için o mantıklı değil. Şimdi gel gelelim. Şimdi kardeşim ne yapalım? BYD mi mantıklı, Tesla mı mantıklı? BYD'nin fiyatı ne? 33 bin dolar arkadaşlar. Yurt dışında bu 33 bin dolar. Bunu bizim bugünkü BYD'ye indirimli vergilerle yaptığım zaman bir hesap yapalım. Yani BYD'ye teşvik veriliyor. Onları da hesaba katıyor. 33 bin çarpı 1.3 ÖTV çarpı 1.2 KDV çarpı 32 diyeceğiz arkadaşlar. 1 milyon 650 bin liralara tekabül ediyor fiyatı. Yani 1 milyon 650 bin civarında satılırsa yani olması gereken şu an o. Evet, BYD'nin içi falan güzel. İçi güzel. İşte teknolojik donanımları iyi. Segmenti iyi. Her şeyle iyi. Orası güzel. İşte benzin yakması kötü. Benzin fazladan enerji yakıyor. Hibrit olması iyi. Hibritten işte 18 kW'lık bataryası iyi. Yani eğer ben şehir içinde kullanacağım, 50-60 kilometreye gitmiyorum. Ya zaten Manisa 10 kilometre, 5 kilometre git, 5 kilometre, her gün 10 kilometre harcıyorsun. Zaten ben bir haftada ancak 50-60 kilometre gidiyorum diyorsan o zaman hibrit daha iyi. Bir de güneşten alıyorsan enerjini. Zaten almıyorsun da pahalı değil yani. Yani 15 100 kilometrede ne harcar o? 15 şehir içini konuşuyorum arkadaşlar. En fazla 15 harcar. 100 kilometrede en fazla 15 harcar. 15 kilowatt da yani 2 liradan hesaplasan 30-40 lira bir şey. Yani 100 kilometrede 30-40 lira harcarsın en fazla. Şehir içinde az harcıyor. Dolayısıyla hibrit iyi. Şimdi bir de bunun şöyle bir sıkıntısı var. Şarj sıkıntısı var arkadaşlar. Şarj. Yani sizin şimdi evlerinizde mesela Nasıl söylesem. Mesela sen elektrikli arabacı alıyorsun ama nasıl başına bir sıkıntı geleceğini bilmiyorsun. Mesela sitede oturuyorsun. Nasıl elektrikli şarj edeceksin? Sitenin içinde ortak alan her taraf. Orada elektrik taşıyamazsın sağa sola. Kimse sana izin vermez. Sitenin yarısı toplanıp karar alması gerekiyor sana elektrik vermesi için. Ne yapacaksın? Elektrikle dışarıda şarj etmen zorunda. Özel müstakil evin olması gerekiyor. Yani özel müstakil evin olsa da her şey kolay değil arkadaşlar. Yani sen ben kablo alıyorum. Kabloların fiyatları dehşet pahalı. Eğer sen bir şeyler yaptırmaya kalkarsan biraz da uzaksa yandım anam dersin. Yani mesafe uzaksa onu demeye çalışıyorum. Ne demeye getiriyorum? Yani bu şarj sıkıntı, şarj olayı sıkıntı, masraf arkadaşlar. Hele sitedeysen zaten başlı başına dangalak insanlarla uğraşacaksın. Müstakil yerin varsa yine bir masraf. Niye masraf? İşte şarj kilowatt 20 bin lira parası var cihazın. Cihazda bitmiyor ki, bunun uzatma kablosudur, o kablosudur, bu kablosudur, işte hat çekmektir. Bunların hepsi para. Yani şöyle diyebilirsin ya, 1 milyon 800 bini veren adam 50 bin liraya bir şey demez, 50 bin lira da verir. Yani işte verir. Ona da 50-60 vereceksin o zaman. Öyle arkadaşım yani mesela şimdi sen evde ev diyorsun ama sen şimdi ben 10, 11 kilowattla şarj edeceğim. Ben 22 kilowatt alacağım. Ya sen zaten 22 kilowattın ne olduğunu bilmiyorsun ki. 22 kilowattı alırsan 22 kilowatt alırsan senin zaten evin sistemin uyumlu değildir buna. Yani ev sistem sanayi elektriği, yani sanayi gibi bir elektriğin olması gerekiyor. 22 kilowatt alacağım derken zaten arabalar uyumlu değil. Sen 22 alsan bile o arabalar, Tesla'lar, onlar 22 ile çalışmaz. 10 falan 11 falan ideal olur. Zaten ben tavsiye etmem. Niye? Çünkü kablolar, yani kablo sistem, yani her şeyin bir sistemi var arkadaşlar. Yani ona göre masrafın artıyor. 11 kilowatt ideali. Yani mesela şu an ev sistemlerinde genelde tek fazla oluyor. Yani güç sizin aldığınız, satın aldığınız güç çarpanı bir birim. Sen bunu 3 fazla sanayi şeyine çıkarmaya çalışırsan çok daha büyük para ödeyeceksin. Açtırma parası, tekrardan her şey değişecek. Bir sürü masraf arkadaşlar. Kablo sistemleri, kablo yani sen o 3 fazı geçmek istiyorsun. Yani sen 380 volt o sanayi elektriğini kullanabilmen için işte o 11 kilowatt diyorlar ya, o 11 kilowatt sanayi elektriği arkadaşlar. Yani sen gidip de normal evde o 11 kilowattı kullanamazsın ki. Ben altyapı çektiririm. Çektiremezsin kardeşim, yani sanayiye o komple saatleri çok sökmen lazım. Yani 3 fazla bir şey getirmen lazım. Sen Ev elektriği olarak yani tek fazlı olarak, tek fazlı şu an için en fazla kullanabileceğin, tek fazlı konuşuyorum, 7.5'tur. 7.5'un üstüne geçemezsin. Zaten o da 32 amper ediyor. Yani bizim hali hazırdaki sigortalarımız zaten 32 amperlik eve giriş sigortaları. Sen kendi başına 32 amper çeken bir mal yapıyorsun. Yani sen şimdi evin ne kullanacak? Kliması var, fırını var, buzdolabı var. Onlar ne kullanacak? Yani taksiye 32'sini verdin. O da 7.3 kW yapar. 7 kW yapar. 32 amperlik bir enerji verdin. 7-8 saat sürer onun şarjı. Şimdi 32'yi verdin. Ev ne kalacak? Evde kullanacak. İşte arkadaşlar yetmiyor. Yetmiyor. Yani altyapı yetmez. Onun için onu şunu demeye çalışıyorum. Yani sen 3 kW'larla kullanırsın. Onların verdiği şeylerle kullanırsın. O zaman kaldırır ama sen 7 kW'lık bir sistem yapmaya kalktığın zaman evin komple sistemini değiştirmen gerekiyor. Girişlere çıkışlara. 11 kW'lı yapmak istiyorsan o zaman komple artık sanayi elektriğine geçmen lazım. Anladık değil mi olayı? Yani 7 kW çok ciddi bir enerji. Çünkü 32 amper sadece bir tane araca gidecek. Senin diğer bütün araç ne kullanacak? Onlar da kullanacak. Dolayısıyla hadi diyelim 7 kW'lık sistemle bir sistem kurdun, tamam, ev elektriği kaldırdı. Ama 11 kW kullanman için o ev elektriği, mev elektriği kaldırmaz. Bitti, kaldırmaz. Ne yapacaksın? O zaman sanayi elektriğine geçeceksin. 3 faza geçeceksin. 11 kW'da 3 faza geçeceksin arkadaşım. O zaman 3 faza geçeceksin. O da masraf. Başlı başına masraf. Yani 3 faz gelmesi gerekiyor. Yani 3 faz nasıl oluyor? Mesela 3 faz yine geliyordur. Mesela bir eve bir faz gidiyordur. Bir eve başka bir faz gidiyordur. Böyle yapıyorlardır. Bazı evlerde şöyle oluyor. 3 faz gelebiliyor bazı eve ama çoğunlukla gelmiyor arkadaşlar. Bazı daireye gelmiyor. Yani o apartmana geliyor ama 3 faz. O fazın bir tanesi bir daireye gidiyor. O şekilde düşün. O 3 faz o dairelere birçoğunlukla gelmiyor. Ne demek istiyorum? O 3 faz var ya. O 3 faz saatten geçmiyor. Çünkü sen şimdi o 3 fazla gidip elektrik açtırmaya kalktığın zaman çok yüklü miktar para istiyor saat. Adam şimdi müteahhit onu açtırmak için elektriği en ucuzu açar. Tek fazla açar. Niye? Boşu boşuna para versin ki? Yani bir daireye, her daireye bir saat açar. Yani yine bir saat ama birinden 3 faz geçiyor. Güç çarpanı yüksek. O zaman senin depozitoların, açma bedellerinin hepsi yükseliyor. Anladık değil mi? Olayı onun için daireler bir fazlı sayaçlarla döner. Bir fazlı, bir fazlı. Tamam mı? Sen bunu 11 kW yaptın mı? O zaman 3 faz gerekecek. 3 fazlı sayaç alman gerekecek. 3 fazlı ödemeler yapman gerekecek. Ayrıca hat çekmen gerekecek. Bir sürü bir sürü masraf çıkacak. Hani siz o zaman işte sıkıntıları göreceksiniz. O zaman adam diyecek ya ben dışarıdan şarj edip gelirim. Ya yarım saat bekleyeceksin. Havanın sıcağı var, soğuğu var, bilmem neyi var.
O da yarım yamalak da olacak yarım saatte. Dolayısıyla arkadaşlar öyle kolay değil. Yani şarj meselesi sıkıntı bir mesele. Yani kendi evin olursa sıkıntı, site içinde olsan apayrı bir sıkıntı. Onun için elektrikli sistemde şu an elektrikli araç biraz sıkıntı. Ama bu Çinlilerin çıkardığı, BYD'nin çıkardığı daha küçük olan şey yani 11 kW'a gerek yok onda. Yani 11 kW sistem değişimini gerektiriyor arkadaşlar. Yani 11 kW, yani şöyle, sen 400, 300-400 kilometre gidecek bu Tesla'lardan falan aldıysan kardeşim 11 kW altını düşünemezsin. Niye? Sen 11 kW'la bunu şarj edersen zaten 6-7 saat şarj edecek. Sen daha düşük bir şeyle şarj edersen bir gün daha önce şarj et. Demek ki sen elektrikli bir araç istiyorsan o zaman 11 kW kullan. 11 kW ev sistemleri için uyumlu değil. Sitedeysen zaten sana zorluk çıkaracaklar. Demek ki arkadaşım o zaman ne yapacaksın? Yani sistemin olacak bir kere. Büyük tam şarjlı elektrikli araç istiyorsan sistemin olacak. Ben de araç var, sistem yok. O yandı. Sistem olacak. Dışarıda sıkıntı çekeceğim. Ondan sonra bu az küçük batarya. Batarya küçük bu sefer küçük batarya ama bu sefer enerji ihtiyacın az olduğu için 11 kW'a gerek kalmıyor. O zaman ne oluyor? 7,5 kW bir daire için bir sistem değiştirmeye gerek yok. Çünkü kilowatt düştüğü için kullanacağın kablonun kalınlığı da düşüyor. Daha ince kablo kullanıyorsun. Bu sefer daha az maliyet oluyor. Anlatabiliyor muyum? 7,5 kW ideal. O zaman bir sistem değiştirmeden daha rahat bu işi yapabilirsin. Değil mi? 7,5 kW daha iyi olduğu için bu işi rahatlıkla yapabileceğin için o zaman yani burada sıkıntılı olmayan BYD'nin plug tarafı, plug-in hibrit bence en iyisi. Diğeri zaten yalan söylüyor. 60 kW'lıkmış gibi sana satılıyor. Konuşulanlar 60 kW, gelen 53, kullanabildiğin şey 53 kW. Dolayısıyla bizim burada yani BYD'yi daha avantajlı görüyoruz. Ve Avrupa'da şey yapanlar, inceleyenler hepsi tam puan veriyor arkadaşlar. Dolayısıyla BYD şu an için Tesla'dan önde arkadaşlar. Gelecek fiyatı, yani fiyatı da önemli. Fiyatı işte 1 milyon 600 binden falan geliyorsa o zaman iyi. Evet. Herkese iyi günler.